Yaşasın.
Yaz geldi. <laughs>
Kesinlikle yaz geldi.
O zaman alışveriş yapmak da gerekiyor tabii.
Burada harika, yazın kullanabilecek bir sürü malzemeler var.
Plaj çantaları, şişme ürünler, can yelekleri, kano bile var.
Şimdi Ali Mert artık kollukların sana küçük geliyor. O yüzden yüzerken kullanabileceğim başka bir şeye bakmalıyız. Mesela can yeleği.
Evet.
Giydirelim.
Sevcan, benimki patlamıştı ya, bunu alalım mı? Haklısın Mira, unutmuştum. Bu gayet uygun senin için. İşte bu oldu.
Hı. Güzelce şöyle takalım. Tamam. Nasıl? Rahat mısın?
Evet rahatım. Bana palet de lazım.
Evet. Daha rahat yüzmeni sağlayacaklar.
Benim paletim var. Evet Miracığım, ama kaydırmaz tabanlı patiğin yok. Ona bakabiliriz. İşte burada. Çıkartalım. Bunlar havuz kenarında çok iyi oluyor.
Yürürken zor ama denizin içinde tabii ki çok hızlı gideceğim.
Evet, denizin içinde yüzerken ayağından çıkmaması çok önemli.
Yürü bakalım. Hiç kaymıyor.
Sana günlük her yerde giyebileceğim bir de terlik de lazım. Böyle sandalet gibi bir şey, bir bakalım.
Bak burada var.
Aa evet, mavileri çok güzelmiş, bakalım.
Ben de istiyorum. Tamam. Bunları da sana alalım. Pardon. Şunlar nedir acaba?
Bunları terliklere takabilirsiniz.
Aa, şöyle sanırım. Ah, terlik süsü.
Ne kadar çok çeşidi var. Bu ördek galiba. Çiçek. Tavşancık. Şu beyaz tavşancığı deneyelim.
Hop. Aha. O güzel oldu. Şuradaki şu ördekçik mi acaba? Minik kuşu deneyelim.
O da güzel, evet.
Ama biraz takmakta zorlanıyorum.
O daha iyi oldu, evet.
Evet, bu daha iyi oldu. Bu çiçek galiba. Şunu da takalım. Bu da girmekte zorlandı.
Sanırım ayağım var diye içinde.
Bu kadar yeter bence Mira, ne dersin?
Olur. Oo.
Pembe gözlük.
Şu siyah gözlükleri de sana takalım Ali Mert. Gözlerini güneşten koruyalım.
Oo, çok güzel gözüküyorsunuz.
Sanırım yazlık alışverişimiz bu kadar yeter. Daha başka bir şey alacak mısın?
Aslında şu çantalara gözüm takıldı ama. Hemen şunu alacağım. Ha, baksana şurasında gökkuşağı da var.
Bu yaz çok güzel geçecek. <laughs> Bu gözlük burnumun üstünde olmadı.
Oh, pardon.
Hah, şimdi oldu.
Özür dilerim.
Çok eğleneceğiz. Denize gideceğiz, havuza gideceğiz.
<laughs> O zaman ilk önce kasaya gitmemiz gerekiyor.
<laughs> Evet, şunları alalım, unutmayalım. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Aa, paletler burada kaldı.
Aa,
Terliklerini de alalım.
<laughs> Hadi bir şeyler alacağız.
Havuç lazımdı. Ben buradan havuç alayım.
Tamam. Süt de lazımdı değil mi Ümit? Oo, mısır düştü.
Mısırı da alalım.
hiç önemli değil. Aa, mısır tabii haşlarız, çok güzel olur. Ben şöyle sepet getirdim sizin için. İçine atalım. Sevcan süt dedik. Başka ne lazımdı?
Makarna alacağız.
Tamam.
Meyve de almalıyız.
Ah, meyve. Meyvelerden biz havuçla mısır. <laughs> Meyve değil onlar. Makarnayı aldım. Ah, meyveler burada. Elma alalım. Üzüm alalım. Armut da alalım.
Ümit, kafan karıştı galiba. Bu muz da alalım. Üzüm de alalım.
Ay aman. Muza üzüm dedim. Ah, salça unutmayalım.
Ekmek de alalım.
Tamam, şöyle tam buğday ekmeği.
Hı.
Puding alacağım ben.
Ben de meyve suyu alacağım.
Evet, hesaplayalım.
Bu da tamam, bunu da alabilirsin.
Tamam.
Evet, makarna.
Tamam.
Bunu da alabilirsin. Süt, bunu da al.
Tamam.
Bu da tamam.
Alayım onu ben. Pardon.
Var mı başka bir şey? Ha, tamam, sebzeler var. Meyveler var. Hı. Evet, bu da tamam.
Şöyle.
Üzüm, bu da tamam.
Hı?
Ne kadar çok şey almışız.
Evet. <laughs>
2 poşet.
Oo, çok.
Hepsinin fiyatı 2500.
Tamam, kartla ödeyeceğiz.
Evet. Kartla ödeyeceğiz Ümit.
Kartla ödeyeceğiz Sevcan.
Hı, evet, kartı alayım.
Evet Ümit, kartla ödeyeceğiz işte.
Tamam, kartla ödeyeceğiz diyorum ben de. <laughs>
Kartla ödeyeceğiz.
Evet Ali Mert, kartla ödeyeceğiz.
Kart kimde? 2 saattir sizi bekliyorum burada. Çabuk hadi, işim var benim.
Hadi, müşteriler bekliyor. Kart nerede?
Hadi canım, olmaz ki böyle.
Ay, tamam Ümit. Kusura bakmayın teyzeciğim. Ümit hadi kartı versene, müşteriler bekliyor.
Sevcan, cüzdan olsaydı kartla öderdim. Cüzdan sende olmasın.
Ya ben sen aldın diye almadım. Hiç yanımda para da yok.
Ben keşke kumbaramı alsaydım, hepsini öderdim. Hadi canım, olmaz ki, hadi.
Müşteri bekliyor, bakın çok kızdı.
Aa, yeter ama yeter.
Koca Ayı Bey, bizim yanımızda cüzdan yok ve şimdi bunları ödeyemeyeceğiz. Bunları biz iptal etmek zorundayız galiba.
Tamam hallederiz. Siz şu teyzeyi oyalayın da. Nerede bu kasanın anahtarı? Tek tek iptal etmek için önce kasayı anahtarla açmam lazım. Nerede anahtar? Hala bulamadım. Nerede bu anahtar?
Aa, olmaz ki canım, bak burada sinir krizi geçiriyorum.
Teyzeciğim tamam, biz hemen iptal edeceğiz, sonra sizi alırlar.
Ben anahtarı bulamıyorum ki. Nerede bu anahtar?
Sevcan, belli ki Koca Ayı Bey de anahtarı bulamıyor. Diyorum ki ben hemen bir koşu eve gideyim, onlar bulana kadar. Belki cüzdanı bulur gelirim, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Aa!
Nerede bu anahtar? Aa!
Nerede bu cüzdan? Bulmamız lazım, bulmamız lazım. Market şu anda kilitlendi, bizi bekliyor. Nerede bu? Yok burada. Ay yoksa şurada raf var mı? Koltuğun altında. Ay. Nerede? Yok. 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 Ay. Nasıl olmaz? Koltuğun altında da yok. Bir dakika. Bir sakin ol. Sakin ol. En son biz ne yaptık? En son biz ne yaptık? Evden çıkmadan önce çamaşır... Çamaşır? Çamaşır makinesinin içinde olabilir mi? Yok.
Allah versin. Ay dağıttım ben.
Ağaç oldum burada beklemekten.
Teyzeciğim, ben Hasan amcayı ne zamandır görmüyorum. Siz gördünüz mü?
Hangi Hasan'ı diyorsun be?
Var ya hani üst katta oturuyordu.
Hah, anahtarı buldum. Evet, şimdi iptal edebiliriz. Anahtar burada. Poşetleri verin, iptal edelim.
Üst komşu Hasan amca işte yani.
Durun! Bu satışı iptal edemezsiniz. Çünkü kartı buldum.
Ha, o zaman geçirelim. Ay, bizi de dertten kurtardınız canım.
Tamam. Nereden okutuyorum şunu?
Hemen şurada önünüzde bakın. Buraya takın.
Ha, tamam.
Evet, temassız büyük kolaylık. Dıdıdıt dıdıdıt nasıl ses çıkarıyor gördünüz mü?
Evet.
2500 ödendi. Bakın gitmiş.
<laughs> Ne gündü ama değil mi? <laughs>
Aman Sevcan, ne yaşadık öyle?
Ah, iyi bulabildim. Ben de teyzeyi Hasan amca diye biriyle oyalamaya çalışıyordum. Kim ben de bilmiyorum Hasan amca.
Ben bunu nerede buldum peki?
Nerede?
Çamaşır sepetinin içinde. Evden çıkmadan önce çamaşır astık ya. Büyük ihtimalle onu oraya koydum.
Aa,
Lay lay lom astıktan sonra çıktık.
neyse aldık alışverişi. Hadi gidelim.
Çocuklar uzaklaşmayın.
Bekleyin, bekleyin.
Bak Ali Mert, ne buldum.
Bu da ne?
Bu kitapta neler var bak. Burada sayılar var. Şekiller var. Şuna bak. Çoraplar ve çamaşır makinesi.
<laughs> Hadi çorapları yıkayalım.
Ümit, makineyi sen mi açtın?
Hayır Sevcan, sen mi açtın?
Yo, ben de açmadım.
Çoraplar yıkandı. Çıkartabiliriz. Şöyle asayım.
Bitmek üzere. Sıkıyor.
Makine bitti. Bunları da asmak gerekecek.
Çorapları.
Devam edelim. Bakalım burada ne varmış?
Aa, burada diş fırçası var. Demek ki bu su aygırının dişlerini fırçalayacağız. <laughs> Hadi fırçalayalım. Önce diş macunu sıkalım. Fırçala fırçala fırçala. <laughs>
<laughs> Çok eğlenceli.
Evet.
Sevcan.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Biz niye şimdi dişlerini fırçalıyoruz ki?
Bilmiyorum ki. Gün ortasındayız ama sabah fırçalamıştım. Dişler fırçalandı. Yerine koyalım. Tertemiz oldu.
Bakalım sırada ne var? Wow. Burada piramit var. <laughs> Bak. <laughs> Hadi piramidi yapalım.
Lacivert halka beyaz halkanın üzerine.
Hayır Ümit, önce mor gelecek. Bak şöyle, sonra bu.
Ne?
Gördün mü?
Böyle oldu, böyle de olmuyor mu bu?
Olmaz bak, büyükten küçüğe doğru gitmesi lazım. Yani şöyle.
Ha.
Şimdi.
Sevcan.
Hı.
Biz neden piramit yapıyoruz?
Neden yapıyoruz? Topluyor muyduk biz bunu? Çocukların oyuncaklarını mı topluyorduk?
Galiba. <laughs> Kaldır.
Kaldır kaldır.
Tamam.
He? Piramit bitti.
Bakalım başka ne varmış? Oo, bir ağaç. Üzerinde elmalar. Hadi elmalar sepete.
Kırmızı elma bu sepete.
Yeşil elma bu sepete.
Sevcan, kırmızı elmalar bu sepete.
Efendim.
O sepete yeşil elmaları koyacağız.
Ya ne fark ediyor? Buna toplayalım kırmızıları.
Tamam, o zaman ben yeşilleri topluyorum. Kırmızılar bir yerde, yeşiller bir yerde.
Tamam.
Hı.
Ümit, biz neden şimdi elma toplamaya çıktık ki?
Hı.
Kahve içecektik.
Evet, elmalar olmuşsa demek ki. Hı. Ay, çocuklara verelim bari. Biz de kahve içelim.
Yıkayalım verelim.
Hı.
Bu kadar elma bize yeter.
Çocuklar.
Elma topladık size.
Aa, biz de elma topladık bakın.
Nasıl?
Aa, sepeti kırmızı, yeşil,
Ayrı ayrı sepette. Bir dakika. Başka neler var? Aa!
piramit.
Sevcan.
Bu diş fırçalama.
Aa, diş fırçalayan hipopotam.
Çamaşır makinesi ve çoraplar.
Sırada elma kurdu var.
Sevcan! Bu kitap sihirli.
Elma kurdu mu dedi. Çocuklar ben şu kitabı alayım, siz sonra oynamaya devam edersiniz.
Elmaları da şimdi yemeyin. Derhal getireceğim size. Kurtsuz elma umarım.
Yemek yeriz ondan sonra.
Ha.
Hadi gelin çocuklar. Hadi gel bakalım.
Miracığım gel bakalım.
Ne oldu ki?
Bir şey yok, bir şey yok, yemek yiyeceğiz.